Herkese selamlar. Hastaneye geldim. Herkes Sırrı Süreyya Önder'in durumunu merak ediyor. Maalesef durum kritik. Sırrı Bey ameliyata alındı. İlk aldığımız bilgilere göre, buradaki hemşirelerden aldığımız bilgiye göre aortta bir yırtık var. Ve bu yırtık giderilmeye çalışıyor. Sırrı Bey'in yakınları burada. Kızını gördüm. Sevenleri burada. Partililer burada. Siyasetçiler gelmeye başladı. Ankara'dan arayan vekiller var. Onlar yola çıkıp gelmeye başladı. Açıkçası herkes için zor bir gece. Hastane önünde bizler de Sırrı Bey'den gelecek güzel bir haberi bekliyoruz. Tamam. İyi akşamlar. Hastane önündeki bekleyişimiz sürüyor. Pervin Buldan burada, Sabahat Tuncel burada, Filiz Kerestecioğlu burada. DEM Parti İstanbul İl ve ilçe örgütlerinden çok sayıda Sırrı Süreyya partililer burada. Sırrı Süreyya Önder'i seven isimler burada. Az önce bir ameliyathane hemşiresiyle konuştum. Ameliyata alınalı yarım saati geçti. 40 dakika, yaklaşık 40 dakikayı buldu. Durum kritik. Buradayız, bekliyoruz. Belirtmiştim az önce, Sağlık Bakanı da bu durumu yakından takip ediyor. Hastane önü her geçen dakika daha çok kalabalıklaşmaya başladı. Bu vesileyle yeri ve zamanı mı bilmiyorum ama bunu söylemekte yarar görüyorum. AK Partili siyasetçiler beni arayıp durumunu sordular Sırrı Bey'in. Cumhuriyet Halk Partisi'nden siyasetçiler arayıp durumunu sordular. Böyle günler birlik ve beraberliğin, dayanışmanın, aslında küs olmanın, kavga etmenin ne kadar da yanlış olduğunu gösteren anlar. Tam da o anı bugün bu hastane önünde yaşıyoruz. Sırrı Bey'den gelecek iyi haberi bekliyoruz.